Herkese merhaba. Yanlış insanları niçin hayatımıza çekeriz? Neden yanlış insanlar hayatımızda? Niye onlarla bir ilişkiye gireriz? Yanlış insan dediğimiz kişiler aslında bizi bize göstermek için görevli, vazifeli kullardır. Bunu hemen bir örnekle açıklayalım. Örneğin bir arkadaşım bana kötü davranıyor. Benim onun davranışından ben kendimi kötü kötü hissediyorum. Ve hemen başlıyorum. Niçin bana öyle davrandı, ne yapmaya çalışıyor, onun derdi ne gibi bir takım sorular soruyorum kendime. Ama bunlar doğru sorular değil. Doğru soru, o kişi bana öyle davrandığında ben ne hissediyorum? Kendime dönüp içerideki duyguyu bulduğumda harika bir farkındalık kapısı aralanıyor. Örnek vermek gerekirse o kişinin bana davranışından ben içeride değersizlik duygusu olduğunu fark ediyorum. Onun bana öyle davranmasından kendimi değersiz hissettiğimi buluyorum. Ve bu bana bir kapı aralıyor. Ben o içimdeki o değersizlik duygusunu iyileştirmeye başlıyorum. Bunu başardığım zaman iki seçenek ortaya çıkıyor. Ya bu insan artık bana güzel davranıyor, kendimi değerli hissetmeme sebep oluyor. Ya da bir şekilde hayatımdan uzaklaşıyor, bana etki edemeyecek bir konuma geçiyor. Bu bazen çok yakınlarımız olabilir, bize kötü davranan, yanlış insan dediğimiz kişiler. Akrabalarımız olabilir, yakın akrabalarımız, eşlerimiz olabilir. O zaman da bize yakın çevremizden şöyle sözler gelebilir. İdare et, bu da senin imtihanın, ne yapacaksın, çekeceksin gibi sözler duyabiliriz. Aslında kişiler değildir bizim imtihanımız. Bizim imtihanımız içimizdeki olumsuz duyguyu bulup iyileştirmektir. Biz içimizdeki olumsuz duyguyu bulup iyileştirmekle mükellefiz. Böylece daha üst versiyonumuza ulaşabiliriz. Bu bir farkındalık olsun istedim. Umarım işimize yarar, hepimizin işine yarar. Herkesin kendi olumsuz duygusunu bulabildiği ve iyileştirdiği sağlıklı, mutlu günler dilerim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.